Barla Lahikası sayfa 285 mektup 223 Hulusi Bey'e hitaptır. Bismi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden ve daima. Aziz Sıddık Muhlis kardeşim. Hulusi abi için hitap. Evvela biraderzadem Halil Naci'nin dünyevi musibeti beni de cidden mahzun eyledi. Cenab-ı Hak onu kurtarsın, size de sabır ve tahammül ihsan eylesin. Amin. Nur'un eskiden beri hiç sarsılmayan muhlis bir kahramanı elbette dünyanın geçici, kıymetsiz, fani vaziyetleri karşısında telaş etmez, mağlup olmaz inşallah diyor. Demek ki Halil Naci abinin yaşamış olduğu bir sıkıntı var ve bu sıkıntı için üstad üzüntüsünü beyan ediyor ama hemen yine çok güzel bir ölçü veriyor. Diyor ki Nur'un eskimez, eskiden beri hiç sarsılmayan bir kahraman olan bu zat, Risale-i Nur'dan ve Kur'an'dan almış olduğu imanı ilaçlarla her şeyin rahmet ve hikmetini, adaletini, izinin özünü gördüğünden dolayı böyle geçici, kıymetsiz şeylere takılmaz. Yani bu eğitim, bu iman eğitimi bize bunu vermesi lazım. Şöyle düşünün. Serhat abinin güzel bir örneğidir bu. Çok hoşuma gitmişti, zamanında anlatmıştı böyle. Bir bardak düşün, içinde su var. Hadise çay kaşığı karıştırdın, su döner. Döner, 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün döner yani. Niye? Su. Hafif. Bir de bunun içine bal koyun. İyi bir bal koyun. Karıştır. Bir kere döner veya dönmez. İyi bir balsa dönmez zaten de. Bin balıysa döner. <laughs> Ondan sonra bir kere döner, iki kere döner. İnsanız. Etkilenmeyeceğiz diye bir şey yok. Böyle bir şey, robotik bir şey beklemeyin. Ama biz çok etkileniyoruz. Çok tesirinde kalıyoruz. Çok etkisinde kalıyoruz. Günlerce, haftalarca, aylarca, yıllarca belki hala dönüyorsun. Dönüyorsun, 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 dönüyorsun. Niye durmadın? Çünkü hadisat içerisindeki hikmeti, adaleti, rahmeti görmedin. İnsan, Hazreti insan, kendini iman eğitimine tabi tutmuş, vahyin terbiyesine tabi tutmuş olan insan, sünnet-i seniye dairesinde bu eğitimlerini hiç aksatmayan insan, hadise olur, bir kere döner, Allah neyin neyin olduğunu der ki elhamdülillah men amene bil kaderi emine minel keder. Teskin olur. İşte Naci abi için böyle bir şey olduğunu hüsnü zannediyor üstad, öyle söylüyor. Evet. Saniyen, silsile ilmiyede bana en son ve en mübarek dersi veren ve haddinden çok ziyade şefkatini gösteren Hazreti Şeyh Muhammed-i Küfrevi Kuddisi ruhunun hülefasından Alvarlı Hoca Muhammed Efendi'ye ve ihvanlarına çok selam ve arz-ı hürmet ederim. Ve o havalede nurlarla alakadar senin dostlarına çok selam ve nur hizmetinde muvaffakiyetlerine dua ederiz diyor. Said Nursi, hasta kardeşiniz Said Nursi Hazretleri.